Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Geçtiğimiz ders chamfer komutunu görmüştük. Yani pah kırma komutunu görmüştük arkadaşlar. Bu dersimizde trim komutlarını göreceğiz. Daha doğrusu şöyle baktığımızda trim, break ve arkadaşlar quick trim. Bu üç komutu işleyeceğiz. Şimdi bunun için bir hazırlık yapalım. Ee, hatta şuradan çizgiye çift tıkladım. Yani bir sürü sürekli çizgi oluşsun diye. Birincisi böyle, ikincisi şu şekilde ve üçüncüsü de böyle olsun arkadaşlar. Şimdi ilk komutumuz trim'e tıkladığımda bakın bana burada iki tane seçenek sunuyor. Birinci seçeneğim trim all elements, yani bütün elementleri trimle. Burada da trim first element. Sadece birinci elementi trimle diyor. Şimdi uygulayalım bakalım nasıl trimliyormuş. Arkadaşlar kalmasını istediğiniz yerden seçeceksiniz. Ee, gitmesini istediğiniz kısımları götürebilmek için. Ben mesela şu uçları trimlemek istiyorum. <clears throat> Daha doğrusu ilk seçenekle başlayalım. Ben şu uç kısımları trimlemek istiyorum. O yüzden kalacak olan kısımlar neresi? Şu arka tarafları. Ben de o zaman geliyorum burayı seçiyorum ve geldim burayı seçtim. Ne yaptı? Fazlalığı trimledi arkadaşlar. Bütün trimlemelerimizi yapalım. Biraz daha görmüş oluruz. Pardon. Bu komuta da çift tıklıyorum. Geldim buraları trimledim. Geldim buraları trimledim. Ben diyorum ki burası kalsın dedim. Şimdi ben sadece içerisini bırakacaksam eğer. Bakın ikinci seçeneğimi seçtim. Neydi arkadaşlar? Birinci seçeceğim elementi yani çizgi trimlerim diyor. Çizgiyi seçtim. Neye göre trimleyecek? Buradaki çizgiye göre. Çizgiyi seçtim. Neye göre trimleyecek? Buraya göre diyorum arkadaşlar. Bir de bir şey fark ettiniz mi? Çizgiyi yarıdan sonraya geçirdiğimde yer değiştiriyor. Ona da dikkat edin derim. Evet arkadaşlar, trim komutunun çalışma şekli bu şekildedir. Şimdi ben bunu C T R Z ile geri geleyim. İkinci komutumuz hangisi? İkinci komutumuz break komutu arkadaşlar. Break komutumuz e, kırmadır. Yani kırma anlamındadır ya da kesme anlamındadır. E, break komutuna tıklıyorum. Ben diyorum ki Kesilecek kısmı, daha doğrusu ilk seçtiğin çizgiyi keser arkadaşlar. Kopartır ya da kırar. Ama silme işlemi yapmaz. Bu komutun da e, amacı budur. Şimdi ilk çizgim bu. Peki ben bu çizgimin neresinden kıracağım? Şöyle yaklaşayım. Tam şu kesişen kısmından kıracağım diyelim. Bunu neyle kıracağım? Buradaki sınır çizgisiyle. Sınır çizgimi seçiyorum. Bakın arkadaşlar. Çizgim silindi mi? Silinmedi. Ama ne oldu? İki farklı bir çizgiye e, iki farklı bir çizgiye döndü arkadaşlar. Tekrardan yapalım. Ben bu elementin kesilmesini istiyorum. Daha doğrusu kırılmasını istiyorum. Geldim. Sınır çizgim hangisi? Bu dedim. Ve bakayım. Çizgimi bu sınırdan iki farklı bir parçaya ayırdı arkadaşlar. Tekrarlayalım. Diyorum ki bu çizgim bu çizginin dibinden, yani kesiştiği yerden iki farklı bir çizgiye e, oluşsun diyorum ve oluşturuyorum. Aynı şekilde tekrarlayalım. Sınırım bu. Bu sefer ne oldu? Buradaki iki farklı çizgim oluşmuş oldu. Bir örnek daha yapalım. Ee, mesela ben bu çizgiyi ayırmak istiyorum arkadaşlar. Sınırlarım hangisi? Sınırlarım bunlar. Geldim çizgiyi seçtim. Tek bir sınır seçebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu işlemi iki defa da yapmanız gerekiyor. Evet, az önce komut aktif değilmiş. Ben de dedim niye bölünmüyor. Geldim çizgimi seçtim. Ve ne oldu? Buradaki çizgim farklı çizgiler haline dönüştü arkadaşlar. Evet, break komutunun kullanımı da bu şekildedir. Şimdi C T R Z ile bunları da sileyim bakalım. Evet, hepsi tek çizgi. Şimdi arkadaşlar üçüncü e, trimleme komutum Quick Trim'dir. Quick Trim'e tıkladığımda bana burada üç farklı seçenek sunuyor. Birinci seçeneğim arkadaşlar, seçtiğiniz kısım silinir. Bakın, ne tarafı seçiyorsanız seçin, seçtiğiniz kısım silinir. Ben burayı seçtim, silindi. İşte burayı seçtim, silindi. Pardon, şunu çift tıklayayım. Burayı seçtim, silindi. Geldim, burayı seçtim, sildim. Geldim, burayı seçtim, sildim. Buraya geldim, seçtim, sildim. Bunu otomatik e, şey AutoCAD mantığı olarak algılamayın sakın. AutoCAD'de mesela e, şu çizgiyi silmez arkadaşlar. Trimlemez. Neden? Çünkü devamı yok der. O yüzden bunu trimlemiyorum der. Ama CATIA'daki mantık bütün çizgiler gidene kadar dilerseniz silebilirsiniz. Yani trimleyebilirsiniz. Şimdi komuttan çıkıyorum. C T R Z ile geri alalım.
Evet arkadaşlar, geri aldık. Quick Trim'in ikinci seçeneğine bakalım. Arkadaşlar az önceki ne yapıyordu? Seçtiğin kısmı siliyordu. Bu sefer seçtiğin kısmı bırakır, geri kalan kısımları siler. Misal seçtim. Bakın seçtiğim kısım kaldı. Diğerleri kesişen bütün çizgileri sildi arkadaşlar. Bakın geldim burayı seçtim. Burası niye olmadı? Geldim burayı seçtim. Burayı bıraktı ve geri kalan hepsini sildi. Geldim burayı seçtim, bıraktı. Geri kalan hepsini sildi. Geldim burayı seçtim. Geri kalan hepsini sildi arkadaşlar. Ve burayı da seçerek silme işlemini yapıyor. Bakın heh. Bu komutlara devamı olmazsa arkadaşlar silme işlemi yapmıyor gördüğünüz gibi. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi tekrardan C T R Z ile geri alalım. Ve Quick Trim'in üçüncü özelliğini inceleyeceğiz. Ee, break and keep diyor arkadaşlar. Break komutuyla birebir aynıdır. Tıkladım. Ama break'te neydi? Hepsini tek tek uğraşıyorduk. Mesela bu köşe için tek e, bir kere de yapıyordu. Bu köşe için bir kere daha komutu aktif etmemiz gerekiyordu. Ben bu çizgimi seçtim. Seçtiğim an ne kadar kesen kısım varsa o kadar arkadaşlar bunu bölüyor. Mesela şöyle yapalım. Daha net anlaşılması için. Ben şuralara birkaç defa daha şöyle böleyim. Geldim dedim ki bu çizgi diyorum. Ve ne kadar üzerinden sınır geçiyorsa arkadaşlar değil. Bakın onu da söyleyeyim. Seçtiğimiz kısmın etrafında kaç sınır var? İki sınır var. O yüzden ne yaptı? Sadece bu seçtiğim bölgenin sınırlarını dahil etti arkadaşlar. Bakın diğer sınırları dahil etmedi gördüğünüz gibi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Geldim burayı seçtim. Bakın buradaki sınır beni ilgilendirmiyor dedi. Ben sadece bu sınıra bakarım dedi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, trim komutunu, break komutunu ve quick trim komutlarını işledik. E, umarım videolarım yararlı oluyordur. Ki yararlı oluyorsa da e, olumlu bir şekilde yorum yazarsanız arkadaşlar ben oradan anlamış olurum. Evet, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.